Sevgili seyirciler, Survivor 2025'te yetenek yarışmasına hoş geldiniz.
Ne haber baba kola? Tranquilo, tranquilo.
Kız kankam, kankam kız, kız.
Çiçek mi kız bak bana.
Şimdi bir daha nasıl seveceğim? Söyle.
Hadiseyle kendi yorumlarımızı yapacağız ama sonuçta kararı seyircilerimiz verecek.
Eğlenceli olacak. Ben şu an inanın çayım hazır. Ben burada inanılmaz keyifli, keyifle oturdum, izleyeceğim ve yorumlarımı yapacağım.
Hayatta en çok sevdiğim ve yıllarca aynı sahneyi paylaştığım piyanist arkadaşım Efecan. Sen miydin sevgilimi çalan?
Ben Sema'nın Dilber dansı yapmıştım ya. Düzgün bir kıyafet, bir Dilber Elbisesi bulunsun ve yapılsın.
Evet.
Var, evet.
Köpüşüm nerede benim? Köpüşüm, ben köpüşümü alıp geliyorum. 2025'ten beri peşindeyim Murat. Evcilleştirdim, kendime evlat ettim.
Kıskanıyorsun kızım.
Tamam dur bir saniye, bir saniye.
Hepiniz beni kıskanıyorsunuz.
Sana 100 verdim. İkisini aldım. Kaldı 98. 3'e böldüm.
Ama taradım gır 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 gır. Rahat ol, mermiler plastik. Just cool, don't panic darling.
Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım. Senin önünden geçip sana bakmayacağım.
Benim şu ana kadar seyrettiğim en yaratıcı, en iyi performans.
Bu peruk, bu kıyafet, bu.
Oyunlara gittik beraber. Biz hep çok açtık, sen ve ben. Acuna inandık.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.